Herkese merhaba arkadaşlar. Hamının gözlediği o ev şeyi geldi. Arkadaşlar, bundan sonra da ev tur video çekeceğim. Düz biraz bizim ailede çok zaman çekmirəm ama bu video salmaq istəmirəm. O video keçək. Wow, burası çok güzelmiş. Birinci de böyle bir şey görüyorum. Bu ev ne güzelmiş ya. Bu koltuklar. Bu, aa, kuaför salonu. Bu evde dükkan var ya. Burada oturuyorlar galiba. Aa, çok güzel ev. Gidip çabuk aileme söylemeliyim. Merhaba köpüşler. Haydi gidelim. Oo, ne güzel. Ay, özür ne diyor. Abi. Ne var? Telefon işim var, git. Aa, evet kankamın yanına. Abi, ooo, kardeşim ne var? Ne var? Ne var? Gitsene, telefona işim var. Hı. Ben gidip babama söylerim. Heh. Bunlar neden beni oynamıyor ki? Gidiyorlar telefonla oynuyorlar. Baba, kızım telefonla danışıyorum, gitsene. Baba, kızım telefonda. Bir dakika sen sonra ararım. Kızım telefonda ne dedim, gitsene işim var. Hiç ya kızım da. Evet evet. Yarın geleceğim şirkete. Böyle kızmıştım da. Ona göre gelmedim. Abla. Of, yine ne var? Ne yapıyorsun? Tabii ki de kıyafet seçiyorum. Ne var? Hadi sana bir şey göstereceğim. Hadi gelsene. Öf, git başımdan. Ben de gidip anneme söylerim. Bu arada annemi görmedim. Annem nerede? Sonra bir partiye gitmişti. Tamam. Ben de şimdi gelirdim. Of ya, ne yapayım? Hiç beni dinlemiyor.
Ne yapacağım? Eve kendim mi gideyim? Abi gelsene benimle. La gitsene, ben de dedim. Burada oturacağım ya da. Oh, sen ne zaman geldin ya? Öf, annem galiba şimdi geliyor. Annem de gelmiş anne. Kızım bir dakika kimse yazıyorum da. Tamam. Oldu kızım. Anne bunu ben dinlemiyorum. Avtar World'da yeni bir ev açılmıştı ya. Evet. Evet kızım, ne oldu? Evet anne. Söylüyorum, beni dinlemiyorlar. Öf, tamam ben giderim. Yoksa ona bir şey mi oldu? Hayır. Ha, tamam ben giderim şimdi, ondan söylerim. İşe bakarız. Tamam anne, hadi gel. Hadi köpekleri bakalım. Haydi. Oğlum Aydın. Evet anne. Neden sen kız kardeşinle misin? Anne gitmek istemiyorum ki. Ne açılmış? Lisa buraya gel. Yine ben, yine ben. Ne oldu? Ne oldu yine? Kızımın dediği yere gidiyor. Çabuk. Tamam gidelim. Evet geldik. Bakın burası oturma odası. Aa, bura ben hemen satın alacağım. Buraya yığın. Merhaba. Ben biraz satın almak istiyorum. Evet. Tamam. Şifre 050 49 87. Bankamın şifresi. Tamam. Bay bay. Arkadaşlar bir de size diyeyim. Banka şifresini yalan değilim. Sonra gelip birden telefon alayım. Aa, doğru söylüyorsun, güzelmiş. Al bak böyle sokar. Ben de sizin boydaydım, sussanıza. Kızım lafımı. Yani. Merhaba, siz kimsiniz? Ben burada bir çalışanım da istediğin zaman geldim, istediğin zaman gelmedim. Ha tamam bildim. Dükkanı varmış, ne güzel. Ha biraz değiştireyim. Oha, yerler pembe, çok güzel ya. Burada zikzak oynar. Hop buraya, hop buraya, hop bu. Burada Squid Game videosu çekebiliriz değil mi? Evet ama arkadaşlar yoruma yazın, burada güzel bir Squid Game videosu çekeceğiz. Yes. Tamam, bütün ailemiz buraya gelsin. Uf, var. Burada güzel kitaplar okuyordum. Bunlar bize iki parlatılar da.
Ve arkadaşlar, size diyeyim. Ben öne çıkayım. Annem yani babam adı Fabrak. Bunun adı Lisa kardeşim. Bunun adı Suzan. Bunun adı Tamam, buraya geç. Bu arkadaşlar özüm düzelttim. Hələ adını qoymamışım yani bir gün deyərəm. Benim adım da Bilham biliyor Aydın. Arkadaşlar, kanalımıza abone 153 olduk. Teşekkür ederim. Allah sana razı olsun. Size Allah'a tapşırıyorum. Bay bay. Bay bay arkadaşlar. Tut tut tut.